Evet arkadaşlar, bugün Bakara suresinin 77. ve 79. ayetlerini okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evela ya'lemûne ennallâhe ya'lemû mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn. Ve minhum ümmiyûne lâ ya'lemûnel kitâbe illâ emaniyye ve inhum illâ yazunnûn. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِندِ اللّٰهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Sadakallahul azim. Şimdi mealine geçeceğim. Onlar bilmezler mi ki gizlediklerinde açıkça yaptıklarını da Allah bilmektedir. İçlerinde bir takım ümmiler vardır ki kitabı Tevrat'ı bilmezler. Bütün bildikleri kulaktan dolma şeylerdir. Onlar sadece zan ve tahminde bulunurlar. Elleriyle bir kitap yazıp sonra onu az bir bedel karşılığında satmak için bu Allah katındadır diyenlere yazıklar olsun. Elleriyle yazdıklarından ötürü vay haline onların ve kazandıklarından ötürü vay haline onların. Yüce Allah doğruyu söylüyor. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yanlışlarım varsa yorumlara yazın.